Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada gerçek sayılar, rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilgili ifadeler var. Bizim şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün sayılar arkadaşlar gerçek sayılar olarak isimlendirilir. Gerçek sayılar da iki alt gruba ayrılır. Birincisi rasyonel sayılar, diğeri de irrasyonel, yani rasyonel olmayan. Rasyonel olan ve rasyonel olmayan üzere iki gruba ayrılır gerçek sayılar. Şimdi A'da diyor ki gerçek sayılar kümesi ile, yani buranın tamamı ile irrasyonel sayılar kümesinin kesişimi. Yani ne demek kesişim? Ortak elemanların olduğu küme. Şimdi gerçek sayılar buranın tamamı, irrasyonel sayılar da burası. Şimdi irrasyonel sayılar zaten gerçek sayıların bir alt bölümü olduğu için ortak elemanlar irrasyonelin tamamı olacaktır arkadaşlar. Burada boş kümedir dedi ifadesi yanlış maalesef. Yani şöyle söyleyelim. Mesela bir irrasyonel sayı aldık. Diyelim ki kök 5. Kök 5 hem gerçek sayıların içerisinde var hem irrasyonel sayıların içerisinde var. Dolayısıyla kesişim, yani ortak elemanı yoktur demek yanlıştır. Zaten bütün irrasyonel sayılar aynı zamanda zaten birer gerçek sayıdır. B'ye bakalım. Gerçek sayılar kümesi ile rasyonel sayılar kümesinin birleşimi. Şimdi gerçek sayıların içerisinde zaten rasyonel sayılar bulunur. Biz bu gerçek sayılara, yani tamamına bu rasyonel sayıları tekrar eklesek bile aynı elemanları iki defa yazacağımız için rasyonel sayılar oraya bir şey katmayacaktır. Sonuç yine gerçek sayı olacaktır. O yüzden bu ifade doğru arkadaşlar. C'ye geçelim. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin kesişimi boş kümedir. Kesişimi ortak elemanıdır. Rasyonel ile irrasyonel birbirinden ayrı kümeler olduğu için zaten ortak bir elemanı bulunmaz arkadaşlar. Yani biz rasyonel ile irrasyonelleri şu şekilde göstermiyoruz. Yani burada ortak olan bir elemanı yok. Yani hem rasyonel hem irrasyonel olan bir sayı olamaz zaten. Dolayısıyla bu ifade de doğru. D'ye geldik. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi gerçek sayılardır. Zaten şekli anlatıyor bize. Rasyonel ve irrasyonel birleştiği zaman bizim öğrendiğimiz, şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün sayılar olan gerçek sayılar kümesini oluşturur.